ABD'nin Suriye politikaları nasıl seyrediyor özetle sizce?
Evet, tabii ben yayınınızı izleyemedim yolda olduğum için ama ABD derken de tek bir ABD'den bahsedemiyoruz maalesef. Washington'daki hava birden fazla ABD'nin olduğu. Bir yani Suriye özelinde aslında belki de üç tane Amerika var diyebiliriz ama ana temelde daha şimdiye kadar Pentagon üzerinden yürüyen bir Suriye politikası vardı. O biraz rol azalıyor. Öte yandan Dışişleri Bakanlığı, yani Amerikan devlet aklının, Amerikan devlet siyasetinin adresi olan Dışişleri Bakanlığı'nın yürüttüğü siyaset ve bir de Beyaz Saray, yani Başkan Trump'ın yürüttüğü. O yüzden öyle homojen bir Amerikan siyasetinden bahsetmek çok zor.
Peki bunların her biri nelere referans aslında birer cümleyle, çok özür dilerim. Hani anlayalım tartışmanın devamını diye soruyorum.
Evet. Şimdi Dışişleri Bakanlığı referans aldığımızda işte Şara'yı, Ahmet El Şara'yı Colani olarak gören, sadece insani yaptırımlarla halkın doğal, direkt olarak Suriye halkının ihtiyacını karşılayacak ekmek, su, ilaç gibi yaptırımların kaldırıldığı, kısmi yaptırımların kaldırıldığı, Suriye'nin geçici hükümetin söylemlerine değil icraatine dikkat çeken bir yaklaşımken 14 Mayıs'ta Başkan Trump'ın Orta Doğu gezisinde ortaya attığı görüşler zor durumda bıraktı Dışişleri Bakanlığı'nı. Zaten Dışişleri Bakanlığı, işte Dışişleri Bakanlığı dediği bu ama Başkan Trump'ın dediği şey ise daha çok transactional dedikleri, yani ne alırım ne veririm, ne kazanırım ne veririm yaklaşımı içerisinde. İşte en son işte Suudi Arabistan'ın, Katar'ın, Türkiye'nin etkisi sonucu işte Şara'yla görüşmesi, ondan bazı taleplerinin bulunması, Şara'nın zaten bu taleplere çok sıcaktan cevap veriyor olması, karşılık veriyor olması. İşte Trump'ın bu yaptırımları kaldırma sözü ve zaten Dışişleri Bakanlığı, işte takip ettiniz sizler de, Dışişleri Bakanlığı geçici süreyle bu yaptırımları durdurduğunu açıkladı. Ama orada bile Rubio, işte Başkan Trump'ın isteği doğrultusunda, talimatı doğrultusunda bunu yapıyoruz, gözetleyeceğiz anlamında bir literatür kullanıyor. Ama yani asıl ana başlıklarıyla bu. Amerikan devletinin yapmaya çalıştığı, Dışişleri Bakanlığı'nın yürüttüğü siyaset daha çok temkinli, Şara'yı daha çok Colani olarak gören, sürekli azınlıklara, etnik ve ulusal azınlıklara saygı gösterilmesi, onların haklarının korunmasına vurgu yapan bir Amerika'yla, öte yandan Başkan Trump'ın ortaya attığı daha çok iş bitiricilik, deal maker kavramı dediğimiz iş bitirici, anlaşma yapma temeli üzerinde yürüyen bir siyaset ve bunun göstergesi olarak işte Suriye özel temsilcisinin Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi olduğu aynı kişi olarak atandığı tuhaf bir durum var. Bu da önemli. Yani iş adamı kökenli bir büyükelçi ve o Suriye dosyası da Ankara'dan yönetilecek anlamına geliyor. Belki bunu ileride şimdi soracaksınız. O yüzden ben atlamak istemiyorum sorularınız olursa.
Lütfen devam edin burayı açmışken, çünkü bu önemli bir konu.
Biraz vaktim...
Tam da sizden önce Seda Hanım'la da bunu konuşuyorduk. Yani bunun şu anlama geldiği tartışılıyor. Hani Türkiye ve Suriye politikalarının Amerika'nın paralel mi gidecek? Ne demek bu? Yani neden bu iki büyük görev aynı kişiye verildi ve sizin de bahsettiğiniz gibi aslında daha çok ticari background'u olan biri karakter olarak da.
Evet. Yani bu sizin izleyicileriniz açısından, özellikle Kürt izleyicileriniz açısından biraz işlerin Rojava aleyhine dönüşebileceği sinyallerini veriyor.
Hı hı. Hı.
Çünkü yani Suriye pazarının açılması, Türkiye'nin daha aktif rol oynaması anlamına geliyor bu. Yani daha çok Suriye siyaseti işte Pentagon üzerinden, Rojava üzerinden, Demokratik Suriye güçleri üzerinden yürüyordu. Bu yeni dönemde Türkiye, Şara yönetimindeki Suriye geçici yönetiminin eksenine giriyor. Tabii işte bölge güçleri de önemli. Örneğin işte Katar aktif destek sunuyor. Perde arkasından İngiltere'nin bu işin düzenleyicisi olduğu vurgusu yapılıyor Washington'da. Yani bu planın aslında uygulayıcısının İngiltere olduğu vurgusu yapılıyor. Yani Amerika'nın Suriye siyasetine son kaç yıldır yön veren Pentagon'du. Pentagon'un rolünün azalacağı anlamına da geliyor. Yorumları sık sık yapılıyor Washington'da. Zaten işte Trump'tan gelen açıklama ya da Trump'ın büyükelçisinden gelen açıklama, Amerikan pazarı dünya açılıyor, hayırlı olsun anlamında bir ibare kullanılmış. Yani o pazarın açılışı müjdeleniyor. İş çevrelerinin, sermayenin Suriye pazarına girip çıkabileceği, artık oraya yatırım yapabileceği ya da Suriye'nin yeniden inşasında rol alabileceği vurgusu yapılıyor. Yani bu Türkiye'nin rolünün artacağı anlamına geliyor. Zaten Türkiye'nin Şara yönetimine verdiği destek biliniyor. Suudi Arabistan ve Katar'ın verdikleri destek biliniyor. İşte bu Suriye'nin geçmişten kalan borçlarının silinmesi, Trump'la Şara için yapılan görüşmeler, o olanağın sağlanması. Yani bunlar bir araya baktığımızda Trump, yani Trump Amerikası biraz Ankara üzerinden yürüyecek Suriye politikası. Tabii Amerikan Amerikası ya da klasik devlet Amerikası ne kadar hamle yapar o bilinmez ama yani Dışişleri Bakanlığı'nın hamleleri, açıklamaları, kullandığı literatür çok daha temkinli, çok daha pratik anlamda Kürtlere yakın diyebileceğimiz açıklamalar. Mesela Rubio'nun işte birkaç gün önce Mesrur Barzani ile görüşmesi vardı. İşte Pompeo'nun eski mevkidaşı, onun Kürtlerin haklarına vurgu yapması, yani klasik anlamda Cumhuriyetçi Parti'nin önde gelen isimlerinin sanki Kürtleri biraz güçlü tutmaya çalışırken yani biraz dolaylı olarak Trump'ın politikalarının biraz cevap olma gibi ama Washington'daki siyasi havayı da anlatmak istiyorum size. Yani herkes can derdine düştüğünden kimse sorumluluk almak istemiyor.
Lütfen.
Kimse başkanı kızdırmak istemiyor. Herkes yani sinmiş durumda, sesini çıkarmayayım diyor. Böyle bir hava var. Zaten işte,
Bunu şundan mı kastediyorsunuz? Yani Trump bir anda görevden alabilir, sağ solu belli olmaz, öngörülemez olduğu için mi bir stres var?
tabii. Tabii bütün devlet kadrolarında, bürokrasi kadrolarında kızdırmayayım, işimden olabilirim, kabak başıma patlayabilir. Zaten görevden alınmalar oldu da, alınmalar zaten oluyor, oldu da. O yüzden ve zaten bu yeni Trump kabinesi de birebir biatten oluşuyor. Yani Trump'ın seçtiği isimler, Trump'ın kesinlikle loyalty dediği, yani sadakati benimsediği bir yaklaşımla belirlediği isimler. Yani dış siyaseti yürütmekle yükümlü Dışişleri Bakanı'nın bazı noktalarda yani memnun olmadığı ama sesini çıkaramadığı vurgusu yapılıyor. Yani o bağlamda kimse açık açık karşı değil olup bitene. Çünkü sonuçta Başkan Trump, Trump da kendisini Amerikan halkının çok büyük bir destekle seçtiğini, tartışmasız mutlak yöneticisi olduğunu ve kabinesinin de asla bunu sorgulamaması gerektiğini belirtiyor. Ama dediğim gibi yani hem Kürtlerle ilgili gelen açıklamalar, işte hem bu yaptırımlara verilen geçici iznin gene bir nevi söylemde bile olsa şarta bağlanıyor gibi olması biraz o tür hamleler ama siyasetin dediğim gibi Trump ekseninde, Trump'ın dediği şekilde olma olasılığı çok fazla. Zaten Türkiye Başkanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Trump'la yakın ilişkiler olduğu biliniyor. Trump'ın da Erdoğan'la ilgili olumlu sözleri de hepiniz takip ettiniz. Yani o Türkiye'nin yükselen bir rolü olduğu görülüyor. Yani bu bağlamda biraz bu açıdan bakabiliriz yani. Amerika tek Amerika değil, değişik Amerikalar var. Ama nihayetinde en etkili Amerika Trump Amerikası.